6 Eylül'ün kurtuluşu, 6 Eylül'ün 100. yıl dönümü. Posta ailesi olarak 100. yılda bu coşkuyu hep birlikte yaşıyoruz. 6 Eylül coşkusunu, 100. yılını Balıkesir Posta ailesi olarak çok güzel bir şekilde kutladık. DJ Erdal'la birlikte mükemmel bir geceye imza attık. Erdal, önce bir seni tanıyalım.
Erdal ben, Balıkesirliyim, Bigadiçliyim. Bu mesleği seviyorum, bu mesleği yapıyorum.
Çok da güzel yapıyorsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ayağınıza sağlık.
Bizi coşturdun.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman her yerde bekleriz. Her zaman yaparız bu işi.
Erdal'la birlikte başka yerlerde, güzel ortamlarda sizinle olacağız. Bizi izlemeye devam edin.